Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, e, bir canlı yayın gerçekleştirelim istedim. Gece geç vakitler oldu zaten. E, belki birileri ayaktadır ya da yoktur, bilmiyorum. E, ben böyle gelişi güzel bir giriş yapayım istedim. Biliyorsunuz ki Bitcoin e, epey bir düşmüş halde. E, çok çok düştü zaten. Hani altmış dokuz bini baz alırsak şu anda e, yirmi sekiz bin seviyelerinde, yirmi sekiz otuz bin seviyelerinde git geller oynamaya devam ediyor. Dirençler, dirençler, aşağısı, yukarısı. Ama bir gerçek var ki hani Elon Musk'ın paylaştığı bir fotoğraf vardı arkadaşlar. O da şöyle ki e, o da şöyle ki arkadaşlar, hani bir kırk sekiz, altmış bir, altmış sekiz, altmış bir, yirmi ve yetmiş dört, yetmiş iki, yetmiş beş, altmış beş diye bir paylaştığı e, bir tweet'i vardı. Yani altmış dokuz bine <clears throat> yani altmış sekiz altmış dokuz bine zaten Bitcoin gelmişti ve ondan sonra da altmış bir bin ve yirmi bin şu anda zannedersem bekleniyor. Ardından da yetmiş dört bine fırlayacağını gösteriyor. Tabii ki bunu andırıyorsa eğer. Benim yatırım tavsiyesi olmamakla beraber arkadaşlar, kendi düşüncelerimi söylüyorum. Ve şu anda Bitcoin değerli dostlar, giriyorum hemen. Şu anda an itibariyle haydi da aha. Grafiği göstermiyor biraz ya. Evet, şu anda yirmi sekiz bin sekiz yüz civarında arkadaşlar. Ya bu aşağıya düşüyor, yukarı çıkıyor. Her aşağı düşmesinde zaten e, altcoin'leri eziyor. Ama e, aşağıdan yukarı çıkıyor, düşüyor, yine altcoin'ler eziliyor. Yani bir seksen doksan bin e, coin'lerin hani derler ya e, iflas edecek, silinecek falan filan. Vallahi her şey olabilir bu borsada arkadaşlar. E, silinebilir de. Yani tamamen çıkabilir de. Yani Luna gerçeği arkadaşlar. Bu bir gerçek, yani Luna herkese bir ders oldu. Hani böyle yatırım yapayım, işte iki üç yıl bekleyi, bekleyeyim. Arkadaşlar bunlar artık öldü. Yani uzun vadede Bitcoin işi öldü arkadaşlar. Bana öyle geliyor. Hani uzun vadede bir coin tutulmaz. En fazla tutacak olduğunuz iki üç E, iki üç haftadır ya da iki üç aydır arkadaşlar. Baktığınız ilerleme yok. O coin'den çıkılması lazım aslında. Çünkü hani yedi, mesela ben dent almıştım. Ta ki Ekim ayının sonlarında mı neydi hala yani yüz liralık iki yüz liralık bir dent bile arkadaşlar. Şu an yedi sekiz aydır bekletiyor. Ha benim ben yüz lira, ben öyle fazla para yatırmam. Zaten para yok. Ama yani bakıyorum insanlar Luna'ya yatırmış iki yüz bin T L, üç yüz bin T L, belki de bir milyon yatıran var. Yani ben bunu anlamıyorum arkadaş ya. Arsa alsaydı, dolar alsaydı ya da e, e, başka bir ticaretle uğraşsaydı daha fazla para kazanırdı. Çünkü arkadaşlar Bitcoin'de aynı şans oyununa benziyor. Adam bir fişi çekti mi olay bitiyor arkadaşlar. Yani bir kişi parayı alıyor, diğerleri verdiği para gidiyor. Ee, ama ben Bitcoin'in e, yirmi sekiz bin dirençlerde takılıyor şu anda ama Bitcoin'in ben e, daha da aşağıya düşeceğini düşünüyorum. Hani yirmi dört bin lira, yirmi iki bin lira geleceğini düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. İster alın ister satın. Benim e, umurumda olmaz. Onu söyleyeyim sizlere. Ama kendi şahsi düşüncem şu anda e, Bitcoin'in bana göre kendi düşüncem yani yirmi iki bine, e, yirmi üç bin oralara düşeceğini e, tahmin ediyorum. Çünkü oralara düşmeden de bu Bitcoin yukarı çıkacağını gerçeği yok arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi iki üç haftadır e, haftalık kapanışlar hep kırmızı mumla kapanıyor. Ve böyle de devam ediyor. Ve olan en çok da altcoin'ler oluyor. Bol sıfırlı coin'ler daha fazla eziliyor burada. Onu da sizlere söyleyelim. Tabii ki artık eski coin'lerin popülerliği bitti. O da var. Artık yeni coin'ler e, zannedersem patlayacaklardır. Biraz da Metaverse olan coin'ler daha fazla e, yukarı çıkacağını düşünüyorum. Tabii ki Bitcoin yukarı çıkarsa e, e, bu işlem olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani Bitcoin şöyle elli altmış bine çıkarsa e, Metaverse coinlerinin birçoğunun yukarı patlayacağını düşünüyorum. Bir de e, şu var. E, Binance'a gelmemiş coinleri alt borsalardan e, yatırım yaparak yine Binance'a listelenme haberi geldiğinde yine bir kar bırakır ama şu anda ben hani parası olanlar için hani yatırım yapmak şu anda tehlikeli çünkü hani zaten Bitcoin şu anda buradan yirmi sekiz binden otuz bine çıksa altcoin'ler hemen çıkmıyor. Ee, o yüzden geç kalmış sayılmazsınız. Hani geç de olmuş olmaz. Ama ben Bitcoin'in şu anda yirmi iki bin, yirmi üç bin, yani yirmi dört bin bandına kadar ineceğini düşünüyorum. Ha ben böyle konuşuyorum ama yarın baktınız güzel haberler gelir. Bitcoin bir anda yukarı çıkar. Dediğim gibi yani sağ sol belli olmuyor. Yani borç para alarak arkadaşlar bu işlere girmeyin. E, kredi çekerek bu işe girmeyin. Evinizi satarak, arabanızı satarak bu işe girmeyin. Çünkü nerede ne olacak olduğu belli değil. Luna büyük bir ders oldu. Benim onda Allah'tan bir param bir şeyim yoktu zaten. Ama e, intihar edenler var. Yani gerçekten zor bir durum. Adam daireyi satıp ona yatırıyor. Yani Bilmiyorum. Bazı insanlarımızda para var, akıl mı yok? Nedir anlayamadım gitti arkadaşlar gerçekten. Hani dolara yatırsaydı şu anda daha fazla kardaydınız. Hani Ekim ayında, Kasım ayında, Aralık ayında Bitcoin alanlar, altcoin alanlar e, şu anda aylardır bekliyorlar. Yani şu anda fazla kişi karda yoktur. Öyle tahmin ediyorum. Ve birçoğu zarardadır. E, bu bir ayı sezonundayız. E, kaç aydır? Ben öyle diyorum ama birçok analizci ayı sezonunda olduğumuzu söylemiyor. Ama ayı sezonundayız arkadaşlar. Boğa sezonunda ne zaman gelir bilmiyoruz. Ama peş peşe güzel haberlerin gelmesi gerekiyor ki Bitcoin yukarı çıksın. Bir de bu Luna olayı e, çok mahvetti. Sebebi de şu ki adamlar fişi çekip boşaltıyorlar kasayı arkadaşlar. Güven kalmadı artık hani coinlere. Hani uzun vade dönemini bitirdi. Onu diyebiliriz. Artık al sat kaç yani. E, karı gördün mü alıp kaçacaksın arkadaşlar o coin'den. Artık bu seviyeye geldi çünkü hani güven gerçekten kalmadı Bitcoin'e. E, millet şu anda korku ve panik halinde. Yatırım yapamıyor. Ne olacak olduğu belli değil. üç yukarı beş aşağı vuruyor. Yani bazı coinler yüzde seksen düşmüş durumda. Yani ilk çıktıkları seviyeye gelmiş durumda. Hani böyle e, gitmeye devam ediyor coinler. Yani daha çok dediğim gibi altcoin'ler eziliyor ve bol sıfırlar, meme tokenler, e, tokenlar çok daha fazla ezilecek. Eğer yirmi iki bin, yirmi üç bin, yirmi dört bin bandına Bitcoin düşerse arkadaşlar altcoin'ler çok daha düşecektir. Öyle tahmin ediyorum ben. Çünkü hani şu ana kadar bunu gördük Ekim ayından beri. Ekim yani altmış dokuz binden yirmi altı bine kadar geçen düştü biliyorsunuz. Ve daha da düşeceğini yine bekliyorum. Anlatacaklarım bu kadar. Yorumlarınız varsa lütfen e, yani düşüncelerinizi, yorumlarınızı okumak isterim ben. E, yorumlar bölümüne bekliyorum sizleri. Anlatacak olduğum bu kadar. Yatırım tavsiyesi değildir. Bugün böyle olumsuz konuşmuş olabilirim. Yarın belki çıkabilir. Yani siz kendiniz bilirsiniz artık. Kimseye sebep olmak istemiyorum. Ama dediğim, dediğim gibi kendi görüşüm. Bitcoin'in ben yirmi iki bin, yani e, Elon'un paylaştığı resimde yirmi bin vardı ama e, ben yirmi iki bin, yirmi dört bin bantlarına düşeceğini, yirmi iki bin dolar oralara düşeceğini tahmin ediyorum arkadaşlar. Hani benim görüşüm bu. Kendime göre. E, alım yapacaksanız da kademeli alım yapın. E, bir coin'e aşık olmayın. Bir coin'e vurulmayın arkadaşlar. Böyle e, paramı atayım, borsayı, e, borsa uygulamasını sileyim, iki üç yıl sonra bakayım, bunu yapmayın. Çünkü e, gördüğünüz Luna olayında bu oldu arkadaşlar. Hani adamlar fişi çektiler. iki yüz bin, üç yüz bin liralar gittiler. Yani yazık olmuş gerçekten o paralara. Dediğim gibi anlatacaklarımız bu kadar. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.